Sevgili dostlar merhaba. Yine bir programda daha karşınızdayız. Bugün Zonguldak Hal Derneği olarak size yine bir aydınlatma videosu. Aydınlanmak isteyen insanlar için bir aydınlanma videosu hazırladık. Allah'ın selamı, bereketi, mağfireti, bağışlaması üzerimize, üzerinize olsun. Allah komşularla yardımlaşmayı emreder diyor. Konumuz başlığında. Allah'a ibadet edin, ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve elinizin altındakilere iyilik edin. Şüphesiz Allah kibirlenen, övünen kimseleri sevmez diyor ayette. Nisa suresi diye başladık. Bu ayet kümesinden hareketle yakın ve uzak komşu, komşularımız, üst katımız, alt katımız, yan dairemiz, mahallemizdeki komşular, hepsiyle iyi ilişkiler kurmalı. Allah'ın emriyle kurmalı. Onlardan gelecek ufak tefek sıkıntılara sabretmeli. Manen ve madden yaralarına olabildiğince merhem olmalı ve gönüllerini hoş tutmalıyız diyor Rabbimiz. Emri var. Yakın komşuya, uzak komşuya destek olacaksın. Ziyaret edeceksin. İlgi göstereceksin. Yani mal gibi para benim, ev benim, bu hayat benim diye gidip gelip yaşamayacaksın diyor Rabbimiz. Mal gibi yaşamayacaksın diyor. Ben sana emrediyorum diyor. Annene, babana, akrabalarına, yetimlere, yolda kalmışlara, aydınlanmak isteyen insanlar, uzak ve yakın komşuya ilgi göstereceksin diyor. Yalnız bırakmayacaksın diyor. Muhtaç hale mi geldi? Destek olacaksın diyor. Baktın, imani zaaflık mı var? Akıl vereceksin diyor.
Yoldan mı sapmış? Yola çevireceksin diyor. Niye diyor bunu Rabbimiz? Çünkü ondaki problem derin düşündüğün zaman yarın sana da yansıyabilir. Hani diyorlar ya bana dokunmayan yılan bin yaşasın diye. Şimdi o duruma geldik ne yazık ki. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Ama Rabbimiz öyle demiyor. Dokunacaksın diyor. Sen dokunacaksın. Sen gideceksin. Konuşacaksın. Ziyaret edeceksin. Ne var ne yok diyeceksin komşu. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? İyi gününde gideceksin. Kötü gününde 2 kere gideceksin. İyi gününde bir kere gideceksin. Kötü gününde 3 kere gideceksin. İyi gününde bir kere gideceksin. Kötü gününde 4 kere gideceksin. Rabbin emrediyor yani bunu sana. Eğer aydınlanmak isteyen arkadaşlar, Rabbimiz böyle diyor ve her anlamda yediklerimizle değil cennette yedirdiklerimizle yargılanacağız ve onlar sayesinde cennete yol alacağız. Bak, kitapta yazıyordu, benim sözüm değil. Yediklerinizle değil, yedirdiklerinizle cennete gideceksiniz diyor. Çok güzel tespit etmişler. Bir özet çıkarmış gibi yani. Bu yüzden neticede itibariyle yani anne baba, akraba, yetim, yolda kalmış hakları ve konu komşu hakları çok önemli. Ama günümüzde maalesef iki komşu yan yana geliyor, hemen üst kattakinin gıybetini yapıyoruz. Üst kattaki alt kata iniyor bu sefer. En alt kattakinin gıybetini yapıyoruz. Ondan sonra 3 ile 1 yan yana geliyor. Orta kattakinin gıybetini yapıyoruz. Çok şahit oluyorum bunlara. En nefret ettiğimiz hadiselerden biridir bu gıybet. İş ortamında da böyle. Bakıyorum iki kişi yan yana geliyor o komşunu. 3 kişi yan yana geliyor dördüncü komşuyu. Rabbimiz ne diyor? Gıybet. Ölü eti yemek. İnsan ölü eti yer mi ya? Ölü eti. Bakıyoruz Ramazan'da oruç tutanlara gıybet, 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 iftira, gıybet, iftira, gıybet. Yapmayın. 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 Yapanlara uyanın. Uyarın. İyiliği emredin. Kötülükten men edin. Aydınlanın. Aydınlanın. Kitapta ne diyor? Avrupa'da diyor insanlar diyor artık tamamen birbirinden uzaklaştı. Baba evlatla ayrı ayrı yerlerde, aile evlat ayrı ayrı yerlerde yeni çalışmalar yapılıyor diyor. Konu komşu, akraba, aile bireylerini bir araya getirmek için çeşitli platformlarda o sıcaklığa kavuşturmak için biz şu anda o son Vagondayız galiba. Henüz tam kopmuş değil ama gidişatımız çok iyi değil. Maalesef yeni nesil akraba ilişkilerinde çok zayıf. Çok çok zayıf. Bunu bir yük olarak görüyor adam. O yüzden çocuklarımıza çok iyi eğitim vermeli. Aleykümselam. Aleykümselam. Onlarla ilgilenmeli. İşte kitap. Kitabı okuyan bir Müslüman, kitabı okuyan, anlayan, Arapça okuyan değil yani. Arapça oku oku, sabah akşam oku. Bir bok anlamazsın Arapça okuduğun zaman. Bir bok anlamazsın. Tövbe estağfurullah. Açacaksın mealini, okuyacaksın Türkçesini. Türkçe biliyorsun çünkü sen. Türkçe biliyorsun, Türkçe anlarsın. Açarsın mealini okursun. Diyanet'ten okursun. Bilmem nerede okursun. Nereden okursan oku. Akacaksın, okuyacaksın her gün. Her gün nasıl televizyon seyrediyorsan, haber seyrediyorsan, ne bileyim internette zart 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 geziyorsan, açacaksın kitabı okuyacaksın. Cennete gitmek istiyorsan, çoluk çocuğun adam gibi olmasını istiyorsan okuyacaksın. Okumazsan çoluk çocuğun da adam gibi olmaz. Onlar da adam gibi olmadığı için büyüdüğü zaman bu ülkeye güzel yöneticiler de gelmez. Din iman sahibi olmadığı için, kendini düşündüğü için. Ondan sonra bu memleket niye böyle oldu? Bu Müslümanlar niye böyle oldu? Senin yüzünden böyle oldu. Sen okumadığın için böyle oldu. Sen okuyup okutmadığın için böyle oldu. Başka neden böyle oldu? Asabını bozmayın insanın. Bir sayfa kitap okumuyorsun. Ondan sonra çocuğum o okula gitsin, bu okula gitsin. Ay ne oldu, ne bitti? Olmaz tabii yani. Adam olun, aydınlanın. Kitap okuyun. Ölümlü dünya. Çoluk çocuğuna sahip çıkamıyorsun. Akrabaya sahip çıkamıyorsun. Konu komşuyla ilgileneceksin bir de sen. Kitabı okumamışsın daha. Kitaptan biz baştan sona bir kere okumamışsın kitabı. Bir kere okumamışsın kitabı, Müslüman olacağım diyorsun bir de. Ondan sonra memleket niye böyle halde? Orada sapıklar var, burada hırsızlar var, orada fuhşiyat var. Kimse kimseye sahip çıkmıyor. Herkes kulaktan dolma Müslüman. O hoca şöyle dedi. Yok bu cin böyle yaptı. Yok hoca şöyle diyor. 3 kere yıkaman lazım. 5 kere abdest alman lazım. Lazım, o lazım, bu lazım. Gerçek nerede? Gerçek yok. Adam olun. Kitap okuyun. Kitabı okumayan adamdan bir cacık olmaz. Hiçbir cacık olmaz.
Hiçbir cacık olmaz. Aydınlanın. Ölümlü dünya. Her şey para pul değil. Mevki makam hiç değil. Öbür tarafta mevki makam sormayacaklar. Öbür tarafta yedirdin mi? Adaletli davrandın mı? Okudun mu? İbadet yaptın mı? Dedikodu mu yaptın? İftira mı attın? Sadaka zekat. Sadaka zekat. Arapça kelimeler mi? Sadaka zekat. Yardım ettin mi parandan? Seni Allah'ın sana verdiği güçle kuvvetle kazandığın paradan fakirlere verdin mi, ihtiyaç sahiplerine? Bunu soracak sana. Komşun açken sen maaşını alıp tatile mi gittin? Bunu soracak sana. Bak sana Rabbim güç kuvvet veriyor. Çalış, kazan diye. Alın terinin parasını cebine koyuyorsun. Komşun eğer açsa tatile mi gittin? Onu soracak sana. Onu soracak sana. Ben sana kitabında eğer okuduysan tabii. Eğer okuduysan yani. Okumadıysan zaten haberin yok. Rabbin ne diyecek sana? Ben sana kitabı gönderdim. Peygamber de gönderdi. Kulağında fısıldadılar. Şimdi diyor ki şimdi ya diyor 1390 sene, 1392 sene mi? 1392 sene önce öldü. Biz 1392 senedir peygamber gelmedi. Hani her kavme peygamber gelecekti. Geldi. Sana da illaki fısıldandı. Sana da fısıldandı. Sana Rabbinin bir olduğunu, kitabının, son kitabın bu olduğu, peygamberin bunu anlattığı fısıldandı sana. Ama sen görmek istemediğin için, duymak istemediğin için görmediğini duymadın. Adam olun, yoksa adam ederler. Allah'ın rahmeti bağışlaması üzerine olsun. Ama kitaba göre hareket etmeyenlerin işi çok zor. Selam ve dua ile.